Dünya döner döner bağrında durur. Arzın tek merkezi özünde midir? Gün batar, ay çıkar, yüzüne vurur. Bütün gezegenler izinde midir? Göçmen kuşlar önce iline uçar. Aşka giden yollar gönlünden geçer. Şarkılar dilinde gül gibi açar. Efsunlu nameler sözünde midir? Baktığın her yerde gonca boy verir. Yüce dağ başının karları erir. Özlemle beklenen sevgili gelir. Baharın büyüsü hazzında mıdır? Mavi bulut olup göğe çıkarsın. Yaprak olur güle kucak açarsın. Gece siyah bakar, kalbe akarsın. Bütün renkler senin gözünde midir? Bütün renkler senin gözünde midir? Gözünde midir?